Göz kararı ayarıyla bir hamur yoğurdum. Hamurun içerisinde yumurta, tereyağı, süt, kefir, sıvı yağ, maya artı ekşi maya var. Ekşi mayayı çok seviyorum. Doğanın bize hediye ettiği doktor bakteriler, faydalı bakteriler bizim için oldukça yararlı. Her hamur işine hazır maya veya yaş maya katsam bile illaki yaş maya da, e, ekşi maya da ilave ediyorum. Hamuru yoğurduktan sonra dinlendirdim. Daha sonra bezelere ayırdım. Bu hamur istenilen kıvamda yoğrulabilir. Tamamen kişilerin damak lezzetiyle alakalı. Ben biraz sert yoğurdum. Tam tahıllı kepekli un kullandım. Daha yumuşak da yapılabilir. İlk olarak ekmek yaptım. Böyle küçük küçük bezeleri aldım. Rulo yaptım. Başka bir yerde elimi yağla ıslattım. Açtım ve rulo yapıp fırın tepsisine yerleştirdim. Dilersek üstüne yumurta sarısı sürüp susam da ekebiliriz. İkinci olarak da yine aynı hamuru yuvarlak açtım. Hamurun kenarlarını kıvırdım. Ayrı bir yerde tahin ve şekeri karıştırıp kenarları kıvrılmış hamurların içine bu harcı döktüm. Yine istersek bu lezzeti zenginleştirebiliriz. Fındık, ceviz ekleyebiliriz. Ben tuzsuz, kabuklu yer fıstığı ekledim. Yumurta beyazıyla karıştırırsak fıstıkları daha iyi olur. Dökülmez, yerken daha lezzetli olur. Hamurları bu şekilde leğenin içinde bekletiyorum. Yapımı oldukça kolay. Afiyet olsun.